Türkiye'de ve dünyada bizi tanıtan bir Türk pilotu. Sağ karşıda çaprazımızda ilk manevrası için hazırlanıyor. Evet, bakın duman açıldı. Hızlandırıyor ve her şeyi kontrol ediyor şu anda. Son kontrollerini yapıyor aslında İlk manevra öncesinde. Hazırlıklar tamam. Uçağımızı hızlandırıyoruz arkadaşlar. Ve evet, ilk manevramız. Santrafüj manevrasıyla karşınızda Ali İsmet Öztürk. Santrafüj manevrası. Tonolar atarak fırlıyor gökyüzüne ve tam karşıda bakın. Şu anda düzelttik uçağı arkadaşlar. Uçağın içindeyiz. Bakın şu anda pozitif G. Pozitif G kuvveti geliyor. Hazır şimdi arkadaşlar. Fırlıyoruz ok gibi gökyüzüne. Sağdan tonolar atıyoruz. Dört. Evet, dört tono gördüm ben. Dikey tono gördüm ve soldan spin atıyor. Ve büyük bir hızla yeryüzü bize doğru yaklaşıyor arkadaşlar. Dönerek ilerliyoruz ve bakın hızlandı uçak. Çekiyor lövyeyi. Çekiyor Ali İsmet Öztürk. Ve pozitif G ile tekrar fırlıyor gökyüzüne. Omuz tonolarıyla devam ediyoruz. Soldan iki buçuk omuz tonası ve sağdan iki tono. Düzeltiyoruz uçağı. Ve fırlıyor bakın. Sürekli bir pozitif bir negatif G. Spiral Tower dönen kule yaptık. Ve peşinden ardından uçağımız yavaşladı. Soldan, evet, double hammerhead, çift çekiç, kafa dönüşü. Alkışlar onun için. Ali İsmet Öztürk için, Türkiye için. Evet, kırk beş derece tırmanışla negatif G ile bakın. Burada da negatif G var arkadaşlar. Ve bakın pozitif G tekrar. İşte uçağı hızlandırdıktan sonra lövyeyi çektiğinde birden artı dokuz G biniyoruz vücuduna. Soldan omuz tonoları izliyoruz ve ters olarak, inverted olarak devam ediyor. Düzeltiyor yavaşça uçağı. Hızlandırdık uçağımızı. üç yüz mil. dört yüz seksen kilometre civarında. Ve bakın negatifle devam ediyor. Negatifle devam ediyor Ali İsmet Öztürk. Uçağın kuyruğundaki Türk bayrağına dikkat edin Arkadaşlar, Avrupa'da her yerde dalgalanıyor o bayrağımız. Evet, kobra kafa dönüşü ve soldan tornlar atarak yer yaklaşıyor bize arkadaşlar. Ve bakın üç yüz mil geliyor. üç yüz mil. Fırlıyor. İşte pozitifçi söylediğim bu. Ve negatif bakın. Çok ciddi bir negatifçi yiyor orada. Sanıyorum eksi altıcı işte o an. Ve pozitifçi. Fırlıyoruz gökyüzüne. Omuz konaları atıyoruz. Ve Alice Şevak geliyor. Alice Şevak. Bakın burada uçak bir anda kontrol dışı kalıyor kısa bir süre için ve tekrar Ali İsmet Öztürk kontrolü ele alıyor. Uçak savruluyor ve kontrol dışı kalıyor. Evet, selamlayarak geçiyor pist üzerinden bizi. Evet, bir sonraki manevramız. Hover yapıyoruz arkadaşlar. Uçağın kanatlarının önemi kalmadı artık. İşte dört yüz yedi beygir motorun gücü. İşte Ali İsmet Öztürk. Alkışlarınızla yere yaklaşıyoruz hep beraber. Hızlandırdık uçağı. üç yüz mil yapıyoruz şu anda. Ve fırlıyoruz pozitifçiyle ve kırk beş derece açıyla negatifçiyle tekrar tırmanıyoruz gökyüzüne. Evet. Ne yapıyoruz şu anda? Küçücük, ufacık, minicik bir loop atıyoruz. Micro loop atıyoruz. Alkışlar onun için. Yere doğru yaklaşıyoruz. Düzeltiyor Ali İsmet Öztürk uçağı. Ve omuz konusu. Sağdan soldan omuz konuları atarak ilerliyor Ali İsmet Öztürk. Bakın şu anda dünya dönüyor. Hepimiz o uçaktayız. Evet, Ali İsmet Öztürk bir sonraki manevra için geliyor ama size bir sürprizi var ve bunu kendisi anlatarak yapmak istiyor size. Ona bağlanıyoruz.
Bu kalp sizler için. Ali İsmet Öztürk alkışlarınızla. Ama bir eksik var. Kalp olur da oku olmaz mı? İşte onun için geliyor ve oku da yapıyor Ali İsmet Öztürk. Alkışlarınızla Türkiye'nin gururu Ali İsmet Öztürk. Ve bir sonraki manevra için yine alkışlarımız hazır, kameralarımız hazır. Çok özel, güzel bir manevra için geliyor. Sağ tarafta açılıyor bakın. Çok özel, çok güzel görünen bir manevra. Sağ tarafta pozisyonunu hazırlıyor. Ve bakın uçak yavaşlıyor. Yavaşlıyor. Daha da yavaşlıyor. Ve uçak orada asılı kalıyor. Şu anda hiçbir şey yapmıyor gibi değil mi? İşte bir cambazın ipte durduğu an bu. Ufacık, küçücük komutlarla, ayaklar pedallarda. Çok küçük manevralar yapıyor. Çok küçük manevralar ve uçağı orada asıyor Ali İsmet Öztürk gökyüzüne. İnanın bana son derece zor bir manevra. Alkışlarınızla bakın inatla, gururla duruyor bayrağımız gökyüzünde. İşte Ali İsmet Öztürk. Hala duruyor. Hala duruyor, yorulmuyor. Son derece dikkat gerektiriyor. Bir anlık bir şey. Bir anlık. Uçak şu anda uçmakla düşmek arasında bir yerde. Ve bakın düzeltiyor uçağı. Şu anda o yorulduğu için değil, uçak yorulduğu için düzeltiyor. Bunu akşama kadar yapabilir Ali İsmet Öztürk. Tam karşımızda gökyüzüne şerit çiziyor Ali İsmet Öztürk. Ve bir sonraki manevra için. Ve bakın ağaçların arkasında kayboluyor. Göremiyoruz. üç yüz mille gidiyor orada. Ve bir sonraki manevra için hazırlanıyor. Son derece alçak bir geçişti ama ağaçların arkasında tam olarak göremedik tabii. Sağ tarafımızda hemen hızlandırıyor şu anda uçağı. Heyecanla bekliyoruz. Yine kameralarımız, fotoğraf makinelerimiz, her şeyimiz hazır. Yavaş yavaş yatırıyor bakın uçağı.
Biraz daha yatırıyoruz. Knife şu anda sizi görüyor arkadaşlar. Alkışlarınızla bıçak sırtı manevrasında Ali İsmet Öztürk. Alkışlar onun için, Türkiye için. Ve gün içerisinde Ali İsmet Öztürk on beş yirmi beşte tekrar bizlerle birlikte olacak.
Gel gel.